Şimdi kahve olsaydı koşa koşa gelir şuraya koyardı kafasını. Buradan severdim bak. Playboy da burada. Şimdi ilk önce bunlara vereyim. Daha sonra da besleme programımız, gece beslemesi başlasın. Ama önce bu çocuklar acıkmış galiba biraz. Önce bunlara bir verelim. Çekil kuzum. Çekil çiçeğim. Heh. Aa, dünkü mamalar kalmış. Ne oldu ki? Yememişler. Demek ki bunları vermeyeceğiz. Heh. Playboy. <laughs> Merhaba Playboy. Merhaba. Merhaba. Arabayı biniyor. Anam. Hayır. Gel. Gel, gel hayır. Hı. Hadi bakalım merhaba. Kirli merhaba. Merhaba Kirli. Merhaba çiçeğim. Biraz geç kaldık çünkü o çocuğumuzu klinikten getirdim. Sonra yoğun bakım ünitesine koydum. Onunla ilgili bir çekim yaptık. O yüzden geç kaldım. Tabii şimdi <clears throat> gerçekten hani veteriner hekimlere saygı duyuyoruz. Çok gerçekten çok güzel işler yapıyorlar. Yani ne kadar güzel bir meslek grubu ya. Vallahi hayran oluyorum. Hadi bakalım. Görüşürüz. Mama var orada. Oradan yiyin işte mamayı. Ne oldu da? Aferin baba. Aferin Playboy. Aferin çiçeğim. Aferin kuzuma. Heh. Hadi bakalım. Şimdi anneye, yavrulu anneye gidelim. Sonra da tabii şimdi burada kahve yatıyordu. Yavru kuzum benim. Heh. Evet hemen Yeşilova Salda Canları gece beslemesi başlıyor. Yunanistan kızları ne don giyer ne fistan parçasıyla açılışımızı yapıyoruz. <laughs> Yani.
Atakule'den at beni gülüm aman aman aman. İn aşağı tut beni, in aşağı tut beni. Gel yanıma güzelim gülüm aman aman aman. Birazcık öp beni, birazcık öp beni.
Allah Allah.
Çalkala kızım çalkala, şehriye çorbası gibi.
Çalkalayayım. Şehriye çorbası mı? Mal mı vermiş? Gümrük kapısı ne? O nedir ya?
Kaldır vur yere, muhtar
Çalkala kızım.
Yani şarkıyı Türkçe bilenler bile anlayamıyor. Hani böyle Dede Efendi şarkıları gibi. Hani Abdülkadir Meragi'den bir Nevakar falan dinliyoruz gibi. Kaldır kaldır vur yere muhtar kellesi gibi diyor. Ne demekse artık. Nedir ya muhtar kellesi ne? Hayır, neyi kaldırıp kaldırıp yere vuracağız? O ne pis bir şey ya. Böyle aklıma bir şeyler geliyor da tam olarak çözemiyorum yani. Hani
Kalenin ardı bostan, gülüm aman aman aman. Yıkılsın Yunanistan, yıkılsın Yunanistan. Yunanistan kızları, gülüm aman aman aman. Ne don giyer ne fistan.
yani biz de Türkler olarak yani kendimiz çok temiziz. Batılıları hep pis. Kendimiz sanki çok don giyiyormuşuz. Her gün donumuzu değiştiriyormuşuz da Yunanistanlı kızlar don giymiyormuş gibi davranıyoruz. Halbuki biz gerçeği biliyoruz yani. Tabii. Hani bir hafta o donu değiştirmiyorsun yani. Böyle artık lime lime oluyordu, ondan sonra çıkarıp değiştiriyor. Banyo etmiyorsun ya. Bir hafta yıkanmıyorsun. Soğuk diye. Yani bir de Yunanistanlı kızlara laf atıyorsun. Gel baba. Yani hani o da ilginç bir psikoloji yani. Hani yabancıların çok pis, bizim çok temiz. İşte Ankaralı Yasemin'i bakın, götünde don var mı o oynadığı şeylerde? Yani diyor Yunanistan kızları don da giymiyor, fistan da giymiyor. Yani böyle şarkılar. <laughs> Mahmut Tuncer dinleyelim ya, boş verin. <coughs> Gel baba. Hı. 4 tane var burada da. Diğerleri nerede acaba? Hani o umumi tuvaletlere bir gir. Anlarsın yani. Pisliğini. Orayı adam bokuyla kapının arkasına telefon numarası yazmış ya. Yani ne demek acaba? <clears throat> Hani arasak ne diyecek acaba? Mesela <clears throat> hani çevirdin numarayı. Hani numarayı çevirdin. Çıktı karşına adam. Selamünaleyküm dedin. Aleyküm selam. Ya kusura bakmayın da ben sizin telefon numaranızı şeyden buldum. Tuvalet kapısının arkasını bokla yazmışlar da. Hani bir durum mu var nedir? Yani ne lazım diye aradım desen. Yani Bilemedim yani o. <coughs> Hani can sıkıntısından desek. Hani normal bir insan bunu böyle bir şey yapar mı ya? Hani adam yakalansa mesela mahkemeye falan çıksa desek ki tuvaletçi şikayeti olsa bu adam bokuyla benim kapının arkasına telefon numarasını yazmış diye. Ya nasıl savunacak kendisini acaba yani? Ya işte hakim bey ben hakimim, sayın hakimim, telefon numaramı unutuyorum da böyle aklımda kalmıyor. İşte her yeri yazıyorum. İşte o gün de tuvaletteyken numaramı yazdım unutmayayım diye oraya. Dursun. Ara sıra gidip bakıyorum. Yani kurumuş oluyor genelde ama tabii. Bir de onu dokunan vardır hani gerçekten şey mi diye. Ne bileyim ya. Hadi bak. Hı. Afiyet bal şeker olsun. Hı. Afiyet olsun babam. Hı. Hadi o neyse. Yani telefon numarası. <clears throat> Telefon numarası yazıyor. Bir de bunu yazan Tosun yazıyor oraya. Ondan sonra başkası da altına bir şey yazıyor. Değişik değişik şeyler yani ben şöyle müzik. Ya düzgün bir türkü dinleyelim. En azından Karadeniz türküsü. Diyarbakır'dan aldım bakır. Yarim fakır ben fakır. Anam yemin ederim küfür gibi ha. Bilmiyorum yani. Türkçe olduğunu düşünüyorum ama dur bakayım sözleri dinleyelim.
Trabzon'dan aldım bakır, yar fakır ben de fakır. Trabzon'dan aldım bakır, yar fakır ben de fakır.
Tövbe estağfurullah. Mother fakır gibi oldu.
Başka bir şey istemem, gözleri olsun çakır.
<laughs> Ha.
Başka bir şey istemem, gözleri olsun çakır.
Böyle Türkçe konuş ya. Yani. Yar fakır ben fakır diyor ya. Ya insan niyetini bu kadar belli eder mi bir türküde?
Bir daha ha bu kızı göremezsin rüyana. Bir daha ha bu kızı göremezsin rüyana.
Yeşilova Salda Canları gece beslemesi tüm hızıyla devam ediyor. Radyo tadında gece beslemesi.
Sevduğum aramıza esmesin serin rüzgar. Sevduğum
Orayı bir daha dinleyelim durun. Yani gerçekten fakir mı dedi ya? Tövbe estağfurullah. Bir daha dinleyelim oraya. Dinleyicileri giyinik tek radyo programı, tek Instagram sayfası Yeşilova Salda Canları devam ediyor. Anam benim kuzuma. Bu kim acaba? Sevgilisi mi? Yar mı? Anam ayağı bir şey olmuş.
Trabzon'dan aldım bakır, yar fakir ben de fakir.
Evet bakır. Yar fakır sen fakir.
Trabzon'dan aldım bakır, yar fakir ben de fakir.
Tövbe estağfurullah.
Başka bir şey istemem, gözleri olsun.
Küfürlü şarkıları geçelim. Şöyle. Bir dakika.
Beyli bana buna da bumur leyli bakkum Leyli cana cuna da cumur leyli capcum Heyli hala hula da humur leyli hakkum Zeyli sana zula da zumur leyli zaptum Şeyli şana şuna da şumur leyli şapşum. Bakan amca!
Ne var? Ne var?
Hani Allah'tan ne var dediği zaman karşılık vermiyor Mahmut Tuncer. Hani bakkal amca ne var? Yani ne var? <clears throat> Bilemedim şimdi, orayı tam aklıma gelmedi. Merhaba çocuklar. <laughs> Gel baba. Neredesin? Merhaba. Merhaba kuzum. Merhaba çiçeğim. Merhaba benim güzel çiçeğim. Hadi merhaba yapalım. Hı, otur. Merhaba. Merhaba. Ben alıklarım babası. Bunlar senin çocukların mı? Çok da güzellermiş. Güzel yetiştirmişsin. Aferin sana. Bravo benim güzel kızıma. <laughs> Bunlar da kocaman köpek olmuşlar. Bunlar da kocaman köpek olmuşlar. He, köpek <laughs> Peki. Tekrar merhaba. Ananız merhaba yapıyor. Bak öğrenin ha bu hareketi. Öğrenin, sahiplendirilirken kolay sahiplendirilirsiniz tabi. Yani şu hareketi yapamayan bir sürü insan var ya. Hani merhaba diyemeyen, hatta merhabayı bırak. İnsanın yüzünü bakıp böyle bir gördüğü zaman gülümsemeyen, görmezden gelen insanlar var ya. Tabi. İnsanlık öğrenin şu köpekten ha. Adam selamünaleyküm diyorsun, bakmıyor bile. Ne yapmışız acaba? Köpek bakıyor diye gıcık gidiyor galiba. <laughs> Ha, oradan değil, oradan değil. Gelin. İçeri gelin hadi. Hadi gelin. Hani bakkal amca ne var diyor. Unun var mı? Yağın var mı? Var var, ne yapacaksın diyor işte. Ne yapayım diyor. Helva yapsana. Yani şimdi gidip böyle bir bakkalı desen bakkal sana vallahi söver ya. Mesela yağın var mı? Var. Ulan satmak için bu ya. Helva yapmak için mi? Tabii. Heh, dur baba. Hani böyle şey gibi oldu. Hani o direkler var ya. Ha. Şeyin direkleri. TEDAŞ'ın direkleri. Ha var. O direkler. <laughs> Yani o direkler sana girsin der gibi oluyor ya şarkıyı söylerken. Tabii. O var mı var. Bu var mı var. Ne yapayım? Al hepsini kat yani. Şey <laughs> öyle desen de bakkal yemin ederim döver seni ya. Ben bakkal olsam bana böyle diyen adamı döverim ya. Ya ben yağ tenekesiyle kafasını vururum valla. Hadi bakalım babacığım. Afiyet bal şeker. Afiyet bal şeker olsun. Anam benim güzel kuzularım çünkü bunlar. Kim teşekkür etmek istiyor sen. Gel. Gel bir teşekkür et sana mama gönderenlere gel. Gel bakalım. Bize mama gönderenlere buradan kocaman kocaman öpücükler. Kocaman kocaman. Kocaman kocaman öpücükler. Bize mama gönderenlere buradan kocaman kocaman öpüyoruz. Profildeki linki tıklıyoruz tabii ki. Oradan malımız mülkümüz ne varsa yatırıyoruz ya, kazandıracak diyorum ya. Mesela böyle tipler olur. Ya bak bir hisse var, bütün malını mülkünü sat, yatır. Tabii halka arz edilecek tabii. Böyle gelir bir yerden. Hani bir o adamı şöyle bak, bir haltı da yaramıyordur. Kesin kaybediyordur. Sana da gelir der bir hisse var. Sat sat. Evi, arabayı, hanımı manımı ne varsa sat. Yatır. Yatırıyorsun ona, batıyorsun ondan sonra ya. Bu öyle değil. Bunda mesela bizim profildeki linke giriyorsunuz. Ev, araba, tapu ne varsa. Yatırın. Allah size iki mislisini veriyor ya. Bu kadar. Gerçek. Bunda şey yok. Ne o? Hile yok, yalan yok, hilak yok, hiçbir şey hile yok yani. Bizde her şey gerçek. Tabii paylaşıyoruz ara sıra, görmüyorsunuz mu? Bize para yardım yapanlar deste deste para kazanıyor. Bağış yapanlar, mama gönderenler.
Hayatları düzene giriyor. Bir sürü şeyler oluyor. Yani daha nasıl bir ispat delil istiyorsunuz? Ben onu anlamamışım. Hah, memelerinde süt var mı? <clears throat> Bakayım memelerinde süt var mı? Ne güzel memelermiş bunlar. Oo. He, dur telefonu biraz daha şey yapayım, tam göremiyorum. Hı hı. Memeleri diyorum, tam göremiyorum. Evet, tam belli olmuyor. Evet. Şimdi ha ışığı tut. Işığı tutayım biraz. Karanlık gibi de memeler tam gözükmüyor. Karanlık gibi de memeler biraz gözükmüyor. Hı. Şey mi? Işığı da tutuyorum şuradan. <laughs> Hadi bakalım. <laughs> Hı. Afiyet bal şekeri olsun. Çok güzel oldular. Bir de anneyi kısırlaştırdık mı? Oo, çok güzel. Şimdi beslemeye devam. Beslemeye devam ediyoruz. Ha, bir de kedimiz olacak. Kedi de gelmiştir. Şimdi buralardadır valla. Dur bakayım. Bugün gelmedi mi yoksa? Gelmiştir o ya. Gel pis, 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 pis. Heh, geliyor. Gel babam. Kedimiz de var. Kedi maması getirmedik ya. Tüh. Unuttuk. Kedi. Var kedi maması da getirmedim yani. Ona da şöyle kedi maması köpek. Gel babam. Hadi bakalım. Bu da benim <laughs> sokakta beslediğim kedilerden bir tane. Beni bekliyor bu. Dur baba. Heh. Bir şey olursa kaçar gidersin şuradan, tamam mı? Hadi bakalım. <laughs> Özellikle yanıma kedi maması alacağım. Kedi mamamız var bu arada. 4 paket kedi maması gelmiş bugün. Da işte bu çocuk için almadık ya. Tüh. Şimdi de üzüldüm. Ama ayarlayacağım. Söz. Söz yarın getireceğim baba. Ha, söz veriyorum ya, daha ne yapayım? Hadi bakalım, bu da <laughs> nasıl emiyorlar bir baksana be. Hıh. <laughs> Memeler memeler. Mis kokulu memeler. Memeler memeler. Mis kokulu memeler. Memeler memeler. Mis kokulu <laughs> memeler. Hı. Hadi bakalım. <laughs> Benim güzel çiçeğim çünkü bu. Hı. Bu taraftan da emen var. <laughs> Evet, cork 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 cork. Cork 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 cork. Cork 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 cork. Evet.
Hadi bakalım. <laughs> Benim çiçek kızıma. Hadi bakalım. Devam edelim. Daha gece uzun. Tabii. Heh. Karı gördüm, kaydım, kaymaz olaydım. Neydi devamı? Tövbe estağfurullah ya. Bugün de yani şu listede hiçbir akıllı uslu bir şey yok mu ya? Yani bakıyorum. Bari şöyle devam edelim. Mahmut. <laughs>
Bir yanım git diyor, bir yanım kal. Bir yanım ölüm, bir yanım can. Zaten gururum ayaklarının altında. Bir yanım şeytan, bir yanım saf. Bir yanım yaz, bir yanım kar. İhanetinin ben hariç herkes farkında. Dili yok ki yüreğimin anlatsın sana ciğerimin yanışını. Alışırım demiştin, söyle nasıl böyle değiştin. Sana yok bir diyeceğim, bir daha nasıl seveceğim.
Şuraya verelim.
Bir kadeh içip gideceğim, kalmam bu saatten sonra. Sanma adını alacağım bir yol kal.
Nakarat kısmı gelsin diye bekliyorum ha.
Belki seversin sanacağım, kalmam bu saatten sonra. Sana yok bir
Yeşilova Salda Canları gece beslemesi devam ediyor.
kadeh içip
Hadi bakalım.
bu saatten sonra. Sanma adını alacağım, bir yol kalmadı.
Abi merhaba, ne diyorsun ya? Ne var ne yok?
Mesaiden çıkıverelim.
Daha yeni mi çıkıyorum? Şunları da besleyelim.
Ayağı şey mi olmuş onun?
Ne olmuş ayağı? Bunun ayağı normalde yarım. Patisinin bir kısmı yok. Ama basarken biraz şey yapıyor.
Bizim oraya bir yine gelmiş. Onu gördün mü?
Ama bu böyle basamadığı iyi değil bunun ya. Çünkü yeni olmuş galiba.
Olsa iyi olacak ya.
Sizin oraya dediğin TEDAŞ'ın oraya değil mi?
Bir hindi köpeği geldi.
Güzel. Bakalım ona da. Yeni mi atmışlar acaba?
He? Atmışlar mı? Ona da bakayım ben. Yani ona da mama veririm geceleri.
Şöyle bir şey. Bu boğuyor.
Ufak değil mi ya? Nasıl fini köpeği o zaman o?
Baya bir dişli emme.
Allah Allah.
Bugün bizim kancık var ya.
Ha.
Onu bile boğmaya kalktı.
Allah Allah.
Alacak. Gel. Gel. Ya var ya. Bunlar.
Heh. Gel baba. Gel kuzum. Şimdi bir tane de şuraya koyalım. Öbür tarafı da devam edeceğim. He, yukarıdaki çocuğa onu unuttum. Ona da bakayım. Hepsi bizim çocuk bunların. Ne olacak? Yukarıdaki ona da vereceğim. O buraya geliyor. Şimdi kavga çıkar. Dur. Tamam babam, tamam kuzum. Şu karşıdan ye gel. Gel karşıya. Gel babam. Gel. Gel kızım. Şuradan ye. Gel. Gel babacığım. Gel, kavga çıkar şimdi gel. Gel buraya. Şuralardan.
Daha burada. Gel. Gel. Ha.
Gel, gel, gel. Hı.
Hadi geç.
Hadi oradan ye. Hadi bakalım. Abi görüşürüz. Hadi hoşça kal. Oradan ye babam hadi. Hadi. Bunu yeni atmışlar galiba. Dur vereceğim sana da vereyim o zaman. Zaten mama bitti ya. Yani vallahi bir torba mama hemen 150 küsür lira hemen şak diye bitti. Ne olacak? Gel baba. Şuradan ye hadi. Bunu yeni atmışlar. Şuradan şuradan. Bak bir görmüyor musun babam? Şuraya gel. Şuradan şuradan. Hadi. Heh. 2, 4, 6, 7 tane burada var bu mahallede. Yani şu yol üstünde. Yeterli mama var. Devam edelim beslemeye.
Hı. Çok hızlı geliyor arabalar işte, kamyonlar vesaire. O tehlikesi var buranın. Şimdi göl kenarını geçiş yapacağım, sonra tekrar şehir içine geleceğim. Şu kamyonun üstüne kırarmış gibi bak bak. Tüh. Çekil çekil. Çekil baba. Ha. Ya vallahi korkuyorum ya. Böyle işte bir tanesi ezilse. Şimdi göl kenarını geçeceğim. Daha sonra tekrar şehir içine girip şehir içindeki çocukları beslemeye devam edeceğim. Burada anneli yavrulu anne var diye önce buraya geliyorum. Yeşilova Salda Canları gece beslemesi devam ediyor. Hikayelerle devam edelim isterseniz. Sizi çok seviyorum. Profildeki linke tıklayın. <laughs> Ondan sonra hatta böyle kaçak böyle işte atıyorum. Sevmediğiniz kim var? Kayınvalideniz mi? Al kredi kartına gir oradan. Diyelim ki aylık 10 lira 20 lira şey yap. Düzenli bağış. Anlamaz o. Nerede anlayacak? Gir mesela 20 lira. Kesilsin kaynanan şeyinden. Kredi kartından düzenli. Biz de söylemeyiz zaten sen yaptın falan diye. Ne bilelim canım, girmişler bir şekilde orada bilgileri. Ha. Hadi bak. <laughs>
Üfledim mi uçurur, sen de öyle bekar gel.
Aa, Akdeniz Eczanesi nöbetçiymiş. Gece musalla dolayım bari.
Yaşlanınca göreceksin yanında kalanı.
Yeşilova Salda Canları taverna gecesi tüm hızıyla devam ediyor. Evet, kaşıkla oynamaya, <laughs> kaşıkla, bardakla, çay bardağıyla sofra altısını dansöz kıyafeti yapıp sahneye çocukları sahnelerden alalım, sahneden alalım. Paraları çalıyorlar. He, 5 liralı çalıyorlar çocuklarınız. Hırsız çocuklarınız var. Alın çocukları sahneden. <laughs> Hadi bakalım, görüşürüz.
Kalır mı o gençliğin acep yüzünde? Kızlar dura dura hiç olur, dura dura koç olur.
Kızlar dura dura hiç olur. Oğlan dura dura koç olur.
Beypazar'da bir hoca var,
Bilmem nerede bir hoca varmış.
uçurur.
Üfledi mi uçurur. Hadi bakalım.
Öyle bekar gez havalı havalı.
<laughs>
Yaşlanınca göreceksin yanında kalanı.
Yaşlanınca ne görecek acaba?
Şimdi.